Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün size bu güzel modeli paylaşacağım. Su yolu burgular ve bununla hırka çalışacağız. Allah izin verirse erkek çocukları için hırka çalışacağız. Fermuarlı bir hırka olacak. Evet, modelimiz bu şekilde. altı artı üç, altı düz üç ters, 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 altı düz üç ters. Birer tane e, kenarlarda ilmeklerimiz var, kenar ilmeklerimiz var. E, iki sıra önden, iki sıra arkadan örüp geldikten sonra ilk bükmemizi yapıyoruz. Kuruluş, şu taban kuruluşunu birlikte yapalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bir tane ilmeğimizi, bu kenar ilmeğimiz boş olarak örmeden alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane düz örüyorum. bir, iki, üç tane ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane düz örüyorum. Tekrar aynı şekilde bir, iki, üç ters, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane düz, bir, iki, üç tane ters, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane düz. Yine aynı şekilde bir, iki, üç tane ters. Bunu siz kendiniz e, kaç santim örecekseniz, kaç ilmek başlayacaksanız ona göre ben dört numaralı şişle örüyorum ve üç ters altı düz modelimizin kuruluş şekli. Arkada ise herhangi bir işlem yapmıyoruz. Tersi ters, düzü düz olarak örüp geleceğiz. Burada düzlerimiz düz, terslerimiz ters olarak örülüp gelinecek.
Evet. Ee, önden bir sıra ördüm. Arkadan da örüp geldim. Şimdi bir sıra önden bir sıra da arkadan örüp geleceğim. Toplamda e, bükmelerimin araları altı sıra, üç sıra önden örüyoruz. üç sıra arkadan. Evet, siz bu düzleri, şu çubuk halinde giden düzleri, şuradaki düzleri beş yapabilirsiniz, dört yapabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Ben altı tane koydum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. üç tane ters. Bu şekilde bu sırayı da tamamlayacağım. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım inşallah. Evet. Sıramızı tamamladım. Şimdi ilk bükmemizi yapacağız. Bakın burada üç taneyi sola doğru bükmüşüm. Şimdi ise sağ tarafa doğru bükeceğim. Bu modelimizden istediğiniz ürünü çalışabilirsiniz. Battaniye, bere, her türlü örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu düzlerimi ördükten sonra üç tane tersim var ve bakıyorum. Sola bükmüşüm. Şimdi sağ tarafa bükeceğim. bir, iki, üç tane ilmeği bırakıyorum. Arkadan üç ilmeği sağ şişime alıyorum. Diğer ilmeklerimi tekrar yeniden sol şişime takıp buradaki ilmeklerimi düz olarak öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve üç tane ters örüyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, şurada göstermek istiyorum. Bakın burada şu bükmüş olduğumuz sıramız iki, dört, altı, sekiz. Bu şuradan belli oluyor. İlk sıramız büktüğümüz sıra, arkadan örüp geliyoruz. Ondan sonra üç defa önden, üç defa arkadan, toplamda altı sıra. iki sırada öyle olmuştu. sekiz sırada bir bükme yapıyoruz. Evet, üç tane tersimizi ördüm. bir, iki, üç bırakıyorum. Hemen arkadan aldığım ilmekleri öne geçiriyorum. Yer değiştiriyorum bu üç ilmeğiyle.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Modelimiz çok kolay ve basit bir model. Örgüye yeni başlayanlar bile rahatlıkla örebilirler. Ben bükmenin çok sık olmaması için altı tane araya düz koydum. bir, iki, üç tanesini aldım. Üçünü bıraktım. Tekrar yeniden sol şişimi alıp düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. üç tane ters, bir tane kenar ilmeğimiz ve arkadan tersi ters, düzü düz olarak örüp geleceğim. İlmeklerimiz nasıl geliyorsa o şekilde öreceğiz. Evet, yine aynı şekilde altı sıra öreceğim. İlmeklerim arkada da önde de, terslerimiz ters, düzlerimiz düz olarak öreceğiz. Bu şekilde şuradaki şu ara mesafeyi öreceğiz. Hemen şuradan iki, dört, altı, sekiz sıra. Bakın bir, iki, üçüncü sıraya gidiyorum. beş sıra daha örüp geleceğim. Ondan sonra tekrar göstereceğim. Evet. Şu şekilde gösterelim. iki, dört, altı, tam sekiz sıra oldu. sekiz sıradan sonra bakın bu tarafa, sağ tarafa doğru bükmüştük. Sağ bükme yapmıştık. Şimdi ise tam aksi yöne yapacağız. Sol tarafa yapacağız bükmelerimizi. Bakın bir sağ bir sola bükülüyor. üç ilmek sürekli önden bir sağ bir sola, bir sağ bir sola bu şekilde kıvrılıyor. Şimdi yeniden ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz.
Ve altı tane ilmeği düz olarak örüyoruz. bir, iki, üç. Buradaki bir, iki, üç ilmeği bırakıp arkadaki bir, iki, üç ilmeği alıyorum sağ şişime. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Modelimiz sadece bu kadar. Üstteki üç ilmeği bir sağa bir sola sekiz sırada bir büküyorum. Evet, burada tekrar aynı şekilde bir, iki, üç ilmeği bırakıyorum arkadan. Diğer üç ilmeği alıyorum. iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı. üç tane ilmeği ters örüyorum. altı ilmek düz. bir, iki, üç, dört, iki, dört, altı tane düz örüyorum. üç tane ters. Siz isterseniz, ben bu şekilde uyguladım modeli ama siz isterseniz bu altı ilmeklerin tamamını bükme yapabilirsiniz ve aradaki boşluklar üç tane ters olanlar e, ters olarak gider. Diğer taraflar tamamen bükme de yapabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Evet, bir, iki, üç. Bu da son bükmemiz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. üç tane ters ilmeğimiz var. Bir tane de kenar ilmeğimiz. Evet, modelimiz sadece bu kadar. Örecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.